Sebile'nin mutfağından herkese merhabalar. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün size havuçlu revani yapacağım. Bu arada herkesin kandilini kutlarım, mübarek olsun. İlk önce şerbetiyle başlayalım. 3 bardak şekerim var. Ölçüm bu bardaklarda. Tencereme alıyorum. 4 bardak sıcak suyum var. Evet. Diğer malzemelere geçeceğim. Ocağımın altında açayım ve bir şekerlerim eriyene kadar birazcık karıştıracağım. Ve içine kaynadıktan sonra limon dilimim var. Limonu koyacağım. Şöyle dursun artık. İşlemime ben geçeyim. 3 tane yumurtam var. 3 kahve fincanı yoğurdum var. 3 kahve fincanı şekerim var. 3 kahve fincanı unum var. 3 kahve fincanı irmiğim var. 1 adet havucum var ve gül suyum olacak tabii ki içinde. Çok farklı bir tarif. Denediğiniz zaman bana hak vereceksiniz. Evet, ben mikserimi çıkartayım artık. Aşamaları tek tek göstereceğim. Şöyle 3 tane yumurtamı kırıyorum. Şöyle. Ve 3 kahve fincanımı şekerimi koydum. Bu arada çok güzel çırpmanız gerekiyor. Bir 3 dakika falan çırpmanız gerekiyor. Evet, benim yumurtamı ve şekerimi güzelce çırptım ve şerbetim de bu arada kaynadı. Ve şerbetime şöyle çeyrek bir limon atıyorum. 25 dakika kaynatacağım. Evet, şimdi ben sırasıyla artık yoğurdumu koyuyorum. Sıvı yağımı koyuyorum. Bunları da şöyle Evet. Bir tane havucumu rendeledim ben. İrmiğimi koyuyorum. Unumu ve kabartma tozu vanilyamı koyuyorum. Bir paket vanilyam var. Şöyle bir paket iki paket kabartma tozum var. Daha pufidik oluyor revani ve keklerimiz. Kabartma tozunu iki tane koyarsanız. Şöyle hepsini güzelce çırpalım. Evet, çırptım artık, yeterli bu kadar. Şimdi tepsime koyacağım. Şöyle tepsimin altını da yağlayayım ben. Evet, şimdi spatula fırça yardımıyla silelim. Şöyle güzel her yerine yağı gezdirelim ki yapışmasın revanimiz. Bir kaşık alayım oğlum. Şöyle kıvamını da ben size göstereyim. Sulu bir kıvamda revanim. Öyle çok katı olmayacak. Evet, ben bu revanimi bir 15 dakika tepside dinlendiriyorum. Daha sonra 150 derecede fırında 45 dakika pişireceğim. Şimdi diyeceksiniz ki gül suyunu kullanmadın. Gül suyunu kullanacağım zamanı göstereceğim birazdan. Evet, revanim benim fırından çıktı artık. Evet, şimdi gül suyunu kullanıyorum. Evet, gördüğünüz gibi oğlum şöyle yakından çek. Şöyle 2 yemek kaşığı şerbetimin içine gül suyu koyuyorum. Şöyle güzelce bir karıştırıyorum. Arkadaşlar gerçekten gül suyu çok yakışıyor revaniye ve ben gül suyunu birçok tatlıda kullanıyorum. Çok yakışıyor. Denediğiniz zaman bana hak vereceksiniz. Şerbetim ılık, tatlım sıcak olarak döküyorum. Şerbetim ılık ya, ılıktan birazcık daha soğuk. Yani o kadar çok sıcak değil şerbetim.
Şöyle güzel bir çektikten sonra ben kesme işlemine gerçekleştireceğim. Şöyle bir yarım saat bu şekilde dursun. Sonra da keselim. Evet arkadaşlar, ben revanimi kestim. Şöyle şu tabağıma koyuyorum ve sıcak halen daha gördüğünüz gibi pamuk gibi bir revani olmuş. Evet, revanim gerçekten çok güzel oldu. Şöyle bir saat falan dinlensin. Muhteşem bir şey olacak bu gerçekten. Şöyle içini de çekebilirsin oğlum. Bakın gerçekten çok güzel. Bize afiyet olsun. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Arkadaşlar görüşürüz.